Sevgili çocuklar, bu oyunu şöyle oynayacağız. Ben okla resimlerden birini gösterip bu nasıl diye soracağım. Oyunu benimle oynayanlar büyük mü yoksa küçük mü olduğunu belirterek sorduğum şeyi söyleyecek. Şöyle örnek göstereyim. Bu nasıl?
Büyük köpek.
Bu nasıl?
Küçük elma.
Bu nasıl?
Büyük E.
Bu nasıl?
Küçük fil.
Bu nasıl?
Küçük E.
Oyunu bu şekilde oynarken dikkatli olmaya, yanlış cevap vermemeye çalışın. Haydi benimle oynayacak kişiler ayağa kalksın. Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl?
Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Peki bu nasıl? Ya bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Ya bu nasıl? Aferin! Harikaydı. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.